İlk Dünya Savaşı hemen sonunda Osmanlı Devleti yenik sayıldı. Yakıp yıktı düşman işgal anında, batıdan güneye yurda yayıldı. on dokuzun on beş Mayıs ayında fırsatçı Yunanlar İzmir'e girdi. Paşalar yatarken Gül Sarayı'nda biri kurtuluşa kararı verdi. on dokuz Mayıs'ta önce Samsun'da, on iki Haziran sonra Amasya. Temmuz yirmi üçte hem Erzurum'da, dört Eylül'de kongre oldu Sivas'ta. Milli iradeyle milli hükümet kurmak lazım diye karar alındı. Meclis için sürekli bir ikamet, bu işe Ankara uygun bulundu. Tüm illere telgraflar çekildi. Temsilci seçildi çok vilayetten. Bağımsızlık tohumları ekildi. Dem vuruldu sonra Cumhuriyetten. Kayseri, Kırşehir, Hacı Bektaş'ta dokuz gün boyunca destek alarak göründü heyetle Kızıl Yokuş'ta, halka baktı paşa duygulanarak. dokuz yüz on dokuz Aralık sonu yirmi yedisinde saat on dörtte karşıladı halkı coşkuyla onu, bir güneş yükseldi tüm memlekette. Ankara şahlandı, on binler koştu Mustafa Kemal ve yoldaşlarıyla. Dikmen sırtlarında seymenler coştu, Yahya Galiplerin uğraşlarıyla. Ziraat Mektebi karargah oldu. Altı ay boyunca vermedi ara. Milli mücadele ruhuyla doldu. Işık saçtı yurda başkent Ankara. Milli mücadele ruhuyla doldu. Işık saçtı yurda başkent Ankara. Işık saçtı yurda başkent Ankara. Başkent Ankara.